Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınıza. Derda Bey'in yakışıklılığına bakın.
Estağfurullah, sizin yakışıklılığınız.
Hadi karşılığını verelim, Damla Hanım'ı da alkışlayalım. Dünya tatlısı bir hanımefendi. Tekrar görüşmenin mutluluğu içerisindeyiz. Ama bir lüzumundan fazla heyecan var üzerinizde.
Biraz var, evet.
Hiç yakıştıramadım ki siz grubun içerisinde en tecrübeli olansınız. Daha önce bu stüdyoya geldiniz.
Stüdyoya geldim ama katılmadım. <laughs> Evet.
Refakatçi olarak. Hadi siz anlatın. Kimin refakatçisi, eşlikçisiydiniz?
Ablamla beraber geldim. Ekin ablamın ismi. <laughs> Kazanamadı o.
Ama güzel yarıştı.
<laughs> Güzel yarışır. Bildiklerini şey yapamadı, basamadı.
Galiba biraz önce butona alışmakta zorlandı.
Biraz, evet.
Sonrasında güzel yakaladı. Ritmi de hoştu. Olacak gibiydi ama bir yerlerde ayağımız sürçüverdi. Fakat Ekin Hanım buradan giderken mutlu ayrılmış.
Evet.
Ki kardeşini bu tarafa göndermiş tekrar.
Evet, doğru.
Bir de zaten gidene kadar dedi ki bizim ailenin en sağlamı, bu işlerde en beceriklisi Damla'dır, Damla'dır diye isminizin altını çizmişti.
O biraz çok iddialı.
Abarttı mı?
<laughs> Biraz.
Bilmiyorum vallahi.
O çünkü kendisi anneannemle beraber küçüklükten çözüyordu. Ben yanaşmazdım yani.
Siz galiba çengel bulmacaya yeni mi başlamışsınız?
Evet, bayağı 1-2 ay falan oldu. Bayağı yeni yani.
Olsun. Anladım, pratiğiniz taze. Biraz da kendinizi anlatın bakalım neler yapıyorsunuz, izleyicilerimiz öğrensin.
<laughs> Merhaba, ismim Damla Güvenç, 25 yaşındayım. Endüstriyel tasarımcıyım. İstanbul'da ablam, eniştem, iki kedimiz ve bir köpeğimizle birlikte yaşıyoruz şu an.
İki köpek bir kedi duyduğumda zaten aynı iki köpek.
Ay, iki kedi bir köpek.
İki kedi bir köpeği duyduğumda zaten aynı kediler ve köpekler mi demiştim?
<laughs>
Tamam.
Evet, aynı.
Tamam, o zaman iki kediniz ve bir köpeğiniz yok sizin. Bir köpek %50 kediniz var.
Yani ama böyle, hepsi böyle katır gibi ortaya karıştı zaten. Şey gibi yani köpek kedi gibi davranıyor, kediler köpek gibi davranıyor.
Kimin olduğu belli değil. Allah Allah.
Böyle ilginç bir şey oldu, evet.
Olsun. Neredeyse sizin haneyi de tanımış gibiyiz. <laughs> Bundan bir sonrasında zaten sizin eve gelip oradan sunacağız Alfapetek'i.
Biz enişteyi yollayacağız. <laughs>
Veyahut da enişteyi yollayın. Ondan önce bence o haneye bir şampiyonluk girmeli. Dur bakalım. Derda Bey buna izin verecek mi? Beyefendi saygılar. Maşallah. Tam bir jön gördüğünüz üzere.
Ama o sizin yakışıklılığınızı rica ediyorum.
Estağfurullah efendim, lütfen, ancak yani gölgenize sığınırız.
Estağfurullah.
Geçti o günler diyelim. Siz şöyle bir dönün, seyircilerimize bakarak kendinizi bir anlatın.
Merhaba, ismim Emir Derda Yaman. İstanbul'da özel bir üniversitede Halkla İlişkiler ve Tanıtım 2. sınıf öğrencisiyim. Genel olarak eğlenmeye geldim.
İyi yaptınız.
Yarışmanın da sıkı takipçisiyim.
Çok teşekkür ederiz. Belki sizin aileden de gelecek olanlar var. Bak böyle ailenin bir üyesi geldikten sonra diğerleri de hevesleniyor.
İnşallah.
Acaba kandırabilir miyiz Bilal Bey babanızı?
Kesinlikle.
Kandırır mıyız diyorsunuz?
Evet.
O zaman kazanırsanız da zaferi ona armağan edersiniz.
Kesinlikle. Muhakkak.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun efendim, şöyle bir harf tablom var. Hı? A harfi hemen kendini gösterir. Sizi uğraştırmadan ilk zarı ben döndüreceğim.
Başladık bile. 3 puanlık bir soru geliyor. Kısacık da bir cevabı var. Bir kadın ismini arıyoruz. Görelim. Hilal anlamında bir kadın ismi. A, A, A.
Ay.
Ay. Sonunda.
Ayla olabilir mi?
Ayla. Değil.
Ah be.
Son hece değişik.
Ayça.
Ayça. 3 puan değerinde. Sizin kısmetinizmiş. Şimdi gelsin B harfi. Babanızın isminin baş harfi. Patlatın. Hoppa. Dönüyor. Size 3 puanlık bir soru getiriyor. Hemen okuyorum. Efendim üçüncüye layık görülen alaşımdır. B. Nedir?
Bronz.
Bronz kesinlikle doğru cevap. 3'e 3 oldu durum. Fırtına gibi bir başlangıç. Geliyor efendim C harfi. Dönüyor C harfi. İşte 2 puanlık bir soru. Bir bakalım. Sonunda var bir yoksunluk eki. Yanıtlanmamış gelen çağrı. C, C, C burası.
Cevapsız.
Cevapsız dediler. 3'ü 5 yaptılar. Tamam, tamam. Bugün denk geliş yaşıyoruz efendim. Bütün yarışmacılarımız muhteşem. Keşke bugünkü yarışmacılar böyle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye ayrılsaydınız da cuma günü birleşseydiniz. Dönsün bakalım. 4 puan mı? Hemen okurum. Demiş ki gerçek anlamından saptırmak. Çok zor değil. Ç. Konuyu daha güzel. Hop.
Çarptırmak.
Çarp.
Çarpmak.
Ya ben
Gerçek anlamda çarpıtmak.
oldu bu iş.
Tamam.
Neredeyse kabul edecektim. Neredeyse sizi zorlamadan kabul edecektim ama doğru cevabı da yapıştırdınız maşallah.
Teşekkürler.
Durum 7'ye 5 dönüyor efendim zarlar. Hiç beklemeye gerek yok. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki ilahi yönden kutlu sayılan özel gün. D, D, D. İki kelime. D1. D2.
Gelmedi ya. Çok basit bir an yani dilimin ucunda ama şu an hiç gelmedi.
Çok zor değil. Kesinlikle çok zor değil. D3 diyeyim, şu kırmızıyı bir yakayım. Siz şöyle bir bakın. Sonra şu 3'ü sakince bir 2'ye indireyim. İlahi yönden kutlu sayılan, inanç yönünden kutlu sayılan
Dini değer olabilir mi?
gün, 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 gün. Kurban, Ramazan neydi onlar?
Dini bayram.
Dini bayram 2 puan değerinde. Bazen en basiti bu kadar uğraştırıyor.
O basiretsizlik birazcık.
Rica ederim. Öyle şeyleri yakıştırmayın kendinize başlangıçtan ve bu kadar kısa zamanda nerelere kadar geldiğinizden ne kadar sağlam yarışmacılar olduğunuzu ispatladınız her ikinizde.
Eyvallah.
Aynen devam. Hiç gerek yok. İşte geliyor E harfinden 4 puanlık bir soru. Biraz uzun bir cevabı var. Buyruk verme yetkisi sendedir anlamında kalıplaşmış bir söz.
Emir yetkisi.
Emir yetkisi. Siz şimdi bakınız.
Emir.
Bu ikinci tekil şahısa yönelik bir tabir. Sen.
Diyor. Cevap da öyle olmalı. Cevap da yine ikinci tekil şahısa yönelik olmalı. Bir buyruk aldığımızda o buyruğu kabul ettiğimizi gösteren bir söz bu.
Emredersin.
Emredersin ya da emredersiniz. 9'a 9. Ne güzel de yerde oldu baksanıza. İkinci satıra geçiverirken. Hadi bakalım. 3 puan değerinde, yani aranızdan birinin peteğini iki basamaklı puanlara yükseltecek. Okuyalım. Uluslararası Futbol Federasyonu. F, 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 F.
FIFA.
FIFA dediler. 9'u <clears throat> 12'ye çevirdiler. İyi misiniz?
Evet.
İyisiniz değil mi?
Evet.
Tırnaklar çok hoş.
Teşekkür ederim.
Onlar için mi ürküyorsunuz da basmıyorsunuz?
<laughs> Bastım aslında da kol bozuk.
<laughs> Patlat. Gerekirse sponsor bulurum o tırnaktan.
<laughs>
Hadi gelsin dönüyor. Neymiş? 6 puan değerinde. Güzel, yükseliyor artık. G harfiyle başlıyor efendim. Şöyle soruluyor. Kendiliğinden, içinden gelerek verme. G. Hop.
Gönülden gelmek.
M, ma diye bitmeli ikinci bir kelime lazım. Bunu sana gönderdi. Aa, ne lüzum var? Niye göndermiş? G1.
Gönlü sağ.
Gönül hoş. Gönül, gönül çok güzel.
<laughs>
Yani nereden vermiş bunu? Mesela. G1 mi?
Gönülden gelmek.
Gönülden gelmek ya da gönülden gelme değil.
Gönülden göndermek.
Gönülden göndermek. Durun şöyle yapalım. Harf sayısını görürseniz daha rahat edersiniz. 6'yı bir 5'e indirelim. Bir defa mek mak değil, mema diye bitiyor.
Gönülden verme olamaz.
Verme değil. Vermeyi söylediler. Bir düşünün, ben sayacağım. G1.
Gönülden sevme
Sevme. Hayır.
olmadı.
Gönlünden çıkma, gelme.
Gönlünden çok güzel. Çıkma mı? Çıkma da değil.
Gönülden kopma.
Gönülden kopma ya da gönlünden kopma. Bizim aradığımız cevap. 17'ye 9 oldu. Arayı biraz açmış gibi gözüküyorlar. Kapatıyorsunuz efendim. Geçen sefer gördük. Yine görelim istiyoruz. Buyurun dönüyor zarlar. H harfinden 3 puanlık bir soru iki kelimeden oluşur cevabı. Okurum. Diyor ki unlu mamullerin genel adı H, H, H.
Hamur işi.
Hamur işi kesinlikle doğru. 9'a 12 yaptık en sonunda. Şimdi üzerine bir şeyler daha koyma zamanı. İlk muallak petek I mı İ mi birazdan belirecek. Siz patlatacaksınız bir tane. Çok teşekkür ederim. Düğüm çözülecek. 4 puan değerinde. Demek ki İ harfiyle başlıyor. İki kelimeden oluşuyor. Bakın şöyle soruluyor. Demiş ki dar ağacının diğer adı. İ, İ, İ.
İpe gönderme, ipe serme. Ağacının.
Ne yazık ki değil. Sanki bir mobilya gibi.
Sanki bir mobilya gibi.
İki kelime değil mi?
İki kelimeydi. Hatta göstereyim o iki kelimeyi size. En azından kaç harfli olduklarını. İyi gördünüz mü? Dört harfli bir şey. Onu neredeyse söylüyordunuz zaten. İkincisi işte o mobilya kısmı o ikincide.
Çıkmaz gibi.
Şimdi üç ayaklı şeyler kullanıyorlarmış. İdam edilecek kişiyi yükseltmek için üç ayaklı şeyler kullanıyorlarmış. Zaten o şeyin anlamı da odur. Üç ayak demektir. Hani tripod gibi ama Farsçası.
Hmm.
Şeyde var ya hani tavlada üç. Yok mu?
Tavlaya da çok uzağım ya.
<laughs> Yek, du. <laughs> Sonra ne geliyordu? Durun ya, daha güzelini yaparız. Efendim nasıl bitiyor ben ondan bahsedeyim size. Sokak paspası der gibi. Sanki bir mobilya demiştim. Masa değilse ilk kelimeyi çözdünüz mü?
İlkini yok, onu çözemedim.
Çözemediniz mi?
Hayır.
Dar ağacında ne yapılır? Ne edilir? Hop.
İdam sehpası.
İdam sehpası 2 puan değerinde. Ya ben de zannediyorum sehpada takıldınız.
Yoksa <laughs> onu çözdüm de.
Bak keşke söyleyin bana.
Yok, o idam gelmedi benim aklıma. Hani direkt böyle o tahtalar falan geldi aklıma.
Lütfen beni yönlendirin. Anladım anladım. Gözünüzün önüne geldi ama idamda takılmışsınız siz.
Evet.
Tamam. Böyle bir şey olduğunda lütfen beni yönlendirin. Tamam, ben çözdünüz zannettim çünkü. Buyurun gelsin K harfinin sorusu. 3 puanlık bir soruymuş. Hemen okuyorum. Diyor ki değer, paha, K, K, K burası.
Kat.
Kat değil o ya. Kat değil o. Değerli. Eş anlamlısı
Kıymetli.
kıymetli. 3 puan değerinde. Beraberliği yakalattı size tekrar. 17'ye 17'yi gördük efendim. L harfi demek yarışmanın tam ortasındayız demek. Zannediyorum ki birinizin peteğini de 20'nin üzerine çıkartacaktır. 4 puan değerinde 21 bile olur. Hemen okuyayım. Efendim Harry Potter'ın ismi lazım değil düşmanı. L.
Ay. <laughs> Lord Voldemort.
Unvanıyla. Buldu. Lord Voldemort bulmuştunuz hocam ama.
Voldemort'u çıkardım. <laughs>
Lord muydu, Kont muydu? Bu burunsuz neydi ya? Dur bakalım. Var mı öyle fantastik sorular M harfinde de? 4 puan değerinde. Yok, bu çok fantastik değil efendim. Burada biraz biz kendimizi serbest bıraktık. Yani açtığınızda herhangi bir sözlüğü böyle bir tanımlama bulamazsınız. Bir birleşik kelimedir fakat yabancı kökenlidir. Yani iki kelime de dilimize İngilizceden girmiş. Buyurun bir bakın. Otel odalarındaki soğuk ve güdük tuzak M.
Minibar.
Onun ismi minibar. 4 puan değerinde. Tekrar beraberliği yakalattı size. 21'e 21. Müthiş yarışıyorsunuz. Buyurun efendim, N harfine doğru ilerleyelim. N harfinden 4 puanlık bir soru gelecek. Hızlıca okurum. Demiş ki atom çekirdeğiyle ilgili çekirdeksel ne? Ne? Ne?
Ha gayret. Ne?
Nötron diyesim var ama değil.
Nötron mu?
Abi.
Değil, değil.
Nötron mu? Nötron değil. Değil. Nasıl enerji? Mesela atom çekirdeğinden elde edilen enerji.
Nükleer.
Nükleer enerji. 4 puan değerinde. 21 oldu 25. Yani topu topu 4 puanlık bir fark var. Yine bir muallak petekteyiz. O mu ö mü belli değil. Onu da Damla Hanım döndürsün. Çok teşekkür ederim. Hemen 5 puanlık şöyle tatlı bir soru okurum. Efendim ahşaba işlenen desen veya figür. Neydi bu? Biraz önce de lafını yaptık. O.
Oyma, oyu.
Oyma. Bizzat kendisi. Tuğrul Bey'in uğraşısıydı. Bu arada efendim Tuğrul Bey'in de doğum günüydü. Biliyor musunuz? Evet. Ne yazık ki koşuşturmadan doğum gününü layık olduğu şekliyle kutlayamadık. Merve Hanım zaten en güzel hediyeyi verdi <laughs> kendisine. Yine de Tuğrul Bey'e bir alkış gönderelim. Mutlu yıllar Tuğrul Bey. Şimdi de sırada yeni soru var. Dönsün. Demiş ki 3 puan kazandırırım. Hemen okuyalım. Bazı hayvanların parmaklarını birleştiren zar. P.
Ha.
Hop.
İsim de
Neydi onun ismi?
Pelte diyesim ama değil.
Pelte mi?
Öyle bir şey.
Pelte mi?
Perde, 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 perde.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Perde.
Perde, ördeğin kazın ayağı. Bir laf vardır hatta, kazın ayağı öyle değil, böyle perdeli diye. Gelsin yenisi. Yalnız arayı biraz açtılar, haberiniz olsun.
Evet.
Buyurun. Dönüyor ve R harfinden 4 puanlık bir soru getiriyor. O 4 puanlık sorunun efendim iki kelimeden oluşan bir cevabı bulunuyor. Demiş ki kişinin psikolojik durumu ve tutumu. R, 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 R.
Ah.
Ruh hali.
Burası ne?
Ruh hali.
Ruh hali. Çok uğraştırdı sizi.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Gelin daha sniper basışlar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
R'yi gördünüz pat. R'yi duydunuz çat.
Tamam.
Öyle yapalım. R geçti. Şimdi sırada S var. Zaten artık böyle 6'lar 5'ler daha çok çıkacak karşınıza. 6. Güzel. Hemen okurum. Batı kökenli hem özellik hem özel ürün anlamına geliyor. S.
Spesyal.
Spesiyel sonuna bir şey daha lazım.
Spesyalize, spesiyellik, spesiyel,
Lize miydi? Bu bizim restoranımızın
spesiyel ürün. Ah.
3 harf için olmasın bu. Hadi bir deneyin.
Spesiyeli yok.
Spesiyelli bir şey daha lazım. Bir hece daha lazım.
Spesiyelidir falan.
Dir. Öyle mi? Değil.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Spesyal
Güzel, spesiyel hoş. Sonuna iki hece daha lazım. Onlar da batı kökenli.
menü demek istiyorum ama hiç emin değilim.
Spesiyel menü. Onlar iki ayrı kelime olur. O zaman kusura bakmayın, buradan 6 puan kazanamayacaksınız. Önce bir harf sayısını göstereyim. Şöyle bir bakın, spesiyeli yerleştirin. Sonunda ne kadar boşluk kalıyor onu bir hesap edin. Çıkmayacaksa eğer 5'i 4'e indireceğim. O zaman hızlı olan kazanacak, haberiniz olsun. Nasıl bitiyor dersiniz? Kalite der gibi.
Spesiyalite.
Spesiyalite 4 puan değerindedir. İyi oldu, güzel oldu. O 21'den kurtulmak gerekiyordu. Şimdi 30'u görme zamanı. Haydi Derda Bey dönüyor. Ş harfinden 5 puan geliyor ve şöyle soruluyor. Demiş ki açık bir biçimde kanıtlanmamış her türlü şeyden kuşku duyan septik ş, ş, ş.
Şüphesiz.
Şüphesiz mi? Değil, başka bir ek lazım sonuna onun.
Şüphe. Şüpheli.
İşi yapan kişi hangi işi yapıyorsa, hani mesela oyma işi yapıyor, oymalı mı deriz?
Şüphe. Şüpheci.
Şüpheci 5 puan değerindedir. Şu ekler çok can yakıyor.
Evet.
Aman Allah korusun denk gelmesin size efendim. Halen 2 tane zara ihtiyacınız var. Buyurun döndürdüm birini. K harfinden 4 puanlık soru, hızlıca okurum. Demiş ki yakarak kaşındırma asıl anlamı. Yüzeysel zedelenme anlamında daha yaygın kullanılıyor. T, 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 T.
Tahrip etmek.
Tahrip değildi o ya.
Tahriş etmek.
Basmak lazım.
Tahriş et.
Tarih.
Burası bastı.
Pardon.
41 kere maşallah.
Çok kolay goller yiyorum ya.
<laughs> Evet.
Vallahi.
İşte o yüzden duyduğunuzu söylemeyin hemen. Yani aklınıza geleni hemen söylemeyin hocam. Bekleyin.
Evet.
Bekleyin. Olay zarda. Olay butonlarda. İşte döndürdüm. Neymiş? 6 puan değerindeymiş. Uuu, iki kelimeden oluşuyor. Şöyle de soruluyor. Hava taşıtlarının gideceği yön, izleyeceği yol.
Uçuş rotası.
Uçuş rotası. Kesinlikle doğru cevap. Butonunuzla bir birlik oluşturdunuz maşallah. Avatar gibi bağlandınız yani. <laughs> Tebrik ediyorum. Hemen yeni zarı döndürüyorum. V var, Y var, Z var. Üçü birden sizin olmalı. Ha gayret. Hemen okurum. Demiş ki ilk kitabı 1969 yılında yayınlanıyor efendim. Çizgi roman aleminin en şuh kan emicisidir. V, V, V.
Voyvoda.
Voyvoda değil.
Vampir.
Vampir ama nasıl vampir?
Vampir. Kanin.
Şuh.
Dracula gibi.
Drakula mı? V ile başlaması lazım.
İşte
Kadın vampir. Acaba nasıl bir isim vermiş olabilirler?
Onun gözü şeyinde.
Gözünüzün önüne geldi. Zaten bir gören bir daha unutmaz.
Vampir.
Vampir bir şey. Tek kelime bu arada.
Vampir kadın.
Vampir kadın. <laughs> Hayır, tek kelime.
asla bilmiyorum. Biraz uyduracağım.
Uyduracaksınız artık.
Vampirella diyeceğim.
Vampirella dediler.
Vallahi karakteri yaratan da sizin gibi düşünmüş. Buna o zaman uydurmak değil hayal gücü dememiz lazım efendim. Canımız sağ olsun.
Maalesef.
Canımız sağ olsun. Şurada 30 yazıyor ya. Bu aslına bakarsanız sizin ne kadar sağlam bir yarışmacı olduğunuzun göstergesidir.
Teşekkür ederim.
Eğer tekrar katılırım ben diyorsanız öyle bir ayarlayalım ki sizi bu sefer Tuğrul Bey'le yarıştıracağım. <laughs> Olur mu?
Tamam. Olur.
Hadi bakalım şu Y'yi Z'yi de bir halledelim. Dönüyor zarlar. 4 puanlık soru. Hemen okurum onu. Demiş ki öyle şey olmaz, inanmam. Bu anlamda sevgi sözüne benzer bir tabirdir efendim. Y.
Yok ya.
Yok.
Olabilir mi?
Güzel. Ama yani sevgi sözü. Yok hallettiniz. Yok ki ya. Tam işte o demek. Öyle şey olmaz.
Yok canım.
Yok canım. 4 puan değerinde. 53-34 oldu. Z harfi bakalım kaç puan getirecek. Döndürdük. 3 puan mı? Hemen okuruz. Demiş ki bellek kavrayış. Z.
Zihin.
Zihin. 3 puan daha. Belki bir satır daha olsaydı sonda başka bir nihayete erebilirdi bu karşılaşma. Ama şu kadarını söyleyeyim. Çok sağlam iki yarışmacı karşı karşıya gelmiştiniz efendim. İkinize de kocaman alkışlar lütfen. Bu bugünün hatırası olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sizinkini de ayırdım ama şimdi Merve Hanım'la karşı karşıya geleceksiniz ya. Ondan sonra teslim edeceğim. Daha da sonrasında başka bir macera başlayacak. Onu da konuşacağız inşallah. Damla Hanım da lütfen hak ettiği alkışı duysun efendim.